Neredeyim ya ben? Burası nasıl? Ne ya? Bende niye gece görüşü var? Ne oluyor oğlum? Ben burada niye tekim? Koşur koşur şurada bir şey var. Dövme. Bunlar ne? Lan ne oldu? Bu ne ya? Ha. Galiba oyunları ben seçiyorum. İnternetim güzel olmadığı için. Seçeyim. Ne bu? Olamaz. Ben galiba... Ne oldu lan? Oğlum burası sisler varmış. Ne oluyor be abi? Bu şarkı... Abi bu şarkı bitince duracağım. Oha.
Sana yok.
Sus ya. Orası açılır mı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu oyunu oynamaya çalıştım ya. Oğlum bir ekip götürüyor. Ha, galiba yandık. Telefon yaralanmış. Ne oluyor lan? Bu. Aa! Şimdi hatırladım. Bu bizim okulun oyunuydu. Abi.
Belki bağıracaktı.
Hmm.
O da ne kalktı ya götür dursun ama eski yerine. Bir şey olmaz.
Ye. Ye. Yut. Adı salata ama dolar salatası biraz ağır bir yemek. Mideye oturabilir. Dikkat et.
Ahmet. Ahmet ne oldu lan? Ya.
Çok yedi. Mide fesatı galiba. Valla kan kaybından bayılmış da olabilir. Belli olmaz. O kadar küçümserim.
Ha, koştur.
Neslihan alev gözümüzün önünde gidecek bak.
Okuldaki oyunu iyi oynarım.
Kurban olayım bak. Ben ettim sen etme. Ha?
Paranın hepsi kendisi çocuğumuş.
Bana böyle miydin Allah aşkına Neslihan ya? Ha? Bırak bizi gidelim hadi.
Sen nereye gideceksin oğlum? Polise gitmezsin değil mi?
Tövbe. Polise gider miyim ben gerizekalıyım? Polise niye gideyim?
Nereye gideceksin?
Ehe.
Eve giderim.
Aha.
Sonra bir bira açarım otururum işte televizyon karşısına. Aa şey vardı, derbi maç vardı ya. Fener Galatasaray maçı vardı onu izlerim. İlk yarısı kaçtı da artık ikinci yarı.
Evet. Az önce yaşayacağımı yaşadım.
Şey, Kamil bir şeyler yapmıştır yani. Tavuk vardı dünden tavuğu ısıtır onu yeriz.
Bu ne?
Salata yapar falan.
Tavuk nasıl?
Nasıl?
Hadi bakalım.
Nasıl tavuk nasıl? Neli yani?
O sade bir tavuk haşlanmış.
Hayır.
Sade suda haşlanmış bir tavuk.
Macera mı?
Bu mudur?
Lan macerayı.
Ha, bu.
Suda haşlanmış tavuk.
Hayatta kalma.
Pilav salata.
Tamam.
Ha. Biramı içerim, televizyonu açarım.
Ya bu normal kılıcı.
İşte
Aha yandık.
hayatımı yaşarım.
Sen buna hayat.
Hayatta en iyisi 150'ler. Olamaz.
Eyvah.
Koştum. Ne bu? Aa kafama. Glass oynayacağız. Aa, atla. Oh. Haydi bismillah. Oh. Bu karanlık, bu beyaz. Karanlık lan bu. Evet. Adam. Ben yüksekten düştüm ya. <laughs>
Ortağız. Ortağız ortak. Değil mi? Artık ölüm bizi ayırana kadar beraberiz.
Hayaleti ya.
Adam öldürdük. Evlenmek gibi bir şey bu, tamam mı? Nikahlı karımsın.
Aa.
Sen çık dolaş biraz.
Bilgin alıyor.
Akşam 12 komşular dükkana gel, tamam mı?
Acaba hile mi yapsam ya? E oğlum kimse var mı var?
Bana bırak lan bana. Sen bir karısın.
Demiş şurada kimseler vardı.
Bunu da Para meselesini konuşuruz.
Ay yandık.
Ne yapıyorsun? Nerede saklıyorsun? Hepsini konuşuruz. Tamam mı? Siktir olup gidelim.
Anam. Durdum.
Bahsettikleri kadar fazlaysa hayatını
Hayır ya. Of of of.
Ne pisi, ne pisi, ne pisi? Ne pisi bebeğim, ne pisi? Hayatını kurtarırım.
Ne yapacağım oğlum ben ya?
Hadi ben kazanırım parayı, tamam mı? Günah benim boynuma, tamam mı? Ayağını sokma. Sen tamam biraz, tamam mı? Seni çok seviyorum, çok seviyorum seni.
Lan?
Hadi, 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 hadi. Güven bana, hadi.
Ne oluyor, olamaz. Ne oluyor? Ha ha. Karanlık oluyor, olamaz, olamaz, olamaz. Ne oluyor? Aa, yatağa yatayım bari ya. Num num num. Num num num. Of ya. Ne? Bir dakika, bir dakika, ne oluyor ya? Aa. Dur. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ama ben neye tıkladım?
Evet sus.
Ben bir şeye tıkladım ya. Bu zombi, bu zombi olamaz, bu zombi.
İşte kayıp işte.
Bir zombi peşimde koşuyor. Minecraft parodicileri. Ben geliyorum, beni bekleyin lan. Öldü değil mi o zombi ya? Bir an korktum.
Dolaplar çevirip büyük bir para çalmışlar.
Ben galiba yanlış görüyorum ha. Ben çok yanlış görünen bir insanım ha. Ben şuraya bir gideyim.
Yok.
Ben oraya verdim. O ne var? İki tane kutu var. Bu Ferit et.
Ne oldu onlara?
Ne oluyor orada?
Ethem parayı çalıp kaçma hayali kuruyormuş.
Ne oluyor? Ben buradan nasıl geçeceğim? Yandık. Abi ben buradan buraya ölüyorum. Tamam, o zaman MLG yapmamız lazım. O yüzden yaratıcı mod diye bir şey vardı. Ondan suyumuzu alalım. Uçarak geçerdim ya. Boş vereyim uçmayı. MLG yapabilecek miyim? İlk defa MLG deniyorum beyran.
Ethem onlar öldürmedi.
Hadi bakalım. Oy MLG. Lan.
MLG yapmasaydım keşke. Kaç. Kaç abi, kaç abi, kaç. Abi pardon abi. Abi abi. Şurayı hemen kır. Hemen kır. Abi pardon. Abi geliyor. Kaç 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 kaç. Gelme lan. Geliyor geliyor. Aa, kaç kaç. Kaç abi kaç. Ay. Şehre ulaştım.
Al bu da senin.
Evet. Bir sıkıntımız var. Ben nasıl gireceğim bu şehre?
Lokanta açarsınız.
Heh. Orada bir şey var.
Şey mi?
Su akıntısı.
Hep hayal ediyordunuz. Kır lokantası diye.
Bunlar ne?
Anlattıklarından bir kişi.
Yandığımıza göre. Aha.
Kamile ile Müjgan hayallerindeki köye gittiler. Ne güzel bir köy hayatı. Temiz hava, taze meyve sebze. Yaz biterken herkes reçelini salçasını hazır eder. Sebzeler kurutulur, erişteler açılır.
Fakirler evde mi acaba? Bir bakayım fakir, fakir. Fakir.
Merhaba.
Fakir yok evde. Aa, fakir evde yok bugün.
Geçen defa öyle
Aa, fakir gitmiş evde.
falan da yoktu.
Ha tamam tamam.
Ben savcılıktan bir izin kağıdı aldım. Size de ayıp Arkadaşlar şöyle güzelce
Bu kim, ev kimin? Bu ev kimin? Ha, başka birinin. Ben az önce girdim ev galiba.
Buyurun arkadaşlar.
Neyse bari.
Ateş yakmaya çalışan
Dediğim gibi az önce ben de fakir şeyden çıkacağız.
Efeciğim,
Hı.
Oynarken konuşmana gerek yok.
Ama herkes şeyden gitmiş.
Şu çiçekçide çalışan adam
Lan. Hop, ben buraya düşeyim mi?
Hocanın yakın arkadaşı.
Ahmet'le Mehmet.
Bir şey değilmiş.
Evet.
Ne?
Kadın bu eve girip çıkarken görmüş.
Bari okula gideyim. Okul?
Senin ne ilişkin var kadınla?
Okul yok.
Eve çiçek getirdi. Sonra baktım.
Okul yok.
Evsiz parasız ne yapayım?
Yok.
Sevgili. Sevgili olduk.
Okul burada.
Ne var? Olamaz mıyız?
Müdür bey.
Yok ya, olabilir.
Dur yanlış.
Evet.
Müdür bey.
Avara, gariban bir oğlan ya senin ne işin olur?
Okul. Müdür.
Bak bu çocuk büyük bir paradan bahsediyor.
Birinci sınıf var.
Ethem Bey'in yürüttüğü milyonları sen saklıyormuşsun. Bu Ahmet'le Mehmet'le fark etmişler durumu, evinize basmışlar.
Ben bir şey bilmiyorum.
Tehdit etmişler.
Ya girsinler baksınlar. Ne arıyorlarsa arasınlar. Bulacaklarsa bulsunlar. Para mara yok bende.
Kaç.
İşim gücüm var benim.
Bir tırstım. Kaç.
Ne yapıyorsun ya?
Kaç abi kaç abi kaç.
Ya ne yapıyorsun Neslihan Hanım?
Zombiesi geldi.
Eşek.
Ben bir eve gideyim kalayım orada. Zengin demişti ki. Biz fakir.
Ben cinayet diyorum.
Dostum biz fakirle
Çalıntı milyonlar diyorum. Kocanın iki tane arkadaşı feci şekilde öldürüldü diyorum.
şehrin dışına çıkacağız.
Sen burada orduyu yetecek kadar erişte kesmişsin.
Sen bizim evleri koru.
Daha da kesmeye devam ediyorsun. Bana bak. Bana bak, ben bu numaraları yemem. Tamam mı? Öyle deli ayağına falan yapacaksan sökmez yani bana bunu.
Tamam. Yine iyi bir şey
Yemek yapmak istersin. Çok bunaldım ben.
Tamam. Sonra mesela sileyim ben burayı. Neresi olduğunu bilmediğim bir yer. Vay bunlar da kaynak.
Allah aşkına. Allah aşkına diyorum ya, Allah'ın adını verdim ya, inanmıyorum ya, Allah aşkına diyorum ya.
Tamam.
Herkesin inancı kendine.
Ben bunu kapatmayacağım ama. Ben bu oyunu tanımadığım için. Hayır.
Şimdi bak bugün bu yemek yapmaya birazcık ara veriyorum.
Haklısın acaba?
Sen de geleceksin. Gideceğiz. O çocukları izleyeceğiz.
Evet öyle isim yok.
Hadi.
Ya dünya sil ya.
Poğaça alayım yanıma giderken. Aç aç kalmıştım orada.
Ha?
Niye bu kadar güzel? Kadıncağız niye getirdin buralara? Kadın çok şey saklıyor. Her şey olur gibi diyor. Herkes deli diyor. Gerçi bence de birazcık öyle. Yemekten başka bir şey düşündüğü yok. Şimdi ne olabilir diyor.
Zengin dedi ki fakirin evde kal. Neyse ben burada kalayım. Bir günlük canım ya.
Neslihan.
Aa, bir arıyor.
Gel bakalım ya.
Ne? Ne oluyor? Arkadaşlar pardon da saatim böyle mi hiç benim? Ben bu dünyada sileyim ya. Orada önüme gelen dünya.
Neslihan ben yardımcı olayım ya.
Dur bir dakika.
Ne
Oyuncu mu?
Abi
Benim adım oyuncu. Niye böyle ya?
ortağı dedik ya lan seninle mükemmellik dedik ya.
Oğlum benim kutumu mu kapattı bunlar?
Böyle bir şey yok. Bak bir de adamları var. Yazık.
Ne bu? Bu değil.
Neslihan bak diyorum ki polise geçen sene büyük para patladı.
Hayır hayır, başka bir şey. Oğlum benim adım oyuncu değildi ki.
3 milyon parası var utanmıyor.
Yok utanmıyorum.
Ama konu neyse. Ben şimdi bu dedim. Bir tane dünya var.
Yani benim nereden
O da bu dünya.
Hangi?
Hiç işe yaramaz.
Yani benim bütün falan vardı ya Neslihan. Yüzük kadar manyak gibi salakası yedirdi ya bize. Orada yüzlük en az 10 milyonluk para vardı lan. Nereden buldun?
Bir soru soramadım. Kocamdan kalan parayı dağıttım. Hediye dağıttım. Hepsi de
Ha, böyle kopya oyunları olduğu için.
Ben de senin
Ya ben bunu bir kere indirdim.
Evin çaldığı paraydı. Verdi gitti hepsini.
Nereye veriyorsun? Hı? Oğlum sen kafayı mı sıyırdın lan ha? Manyak mı? Ben o parayı kurtarmak için zina mı?
Ben bilmiyorum ki ne yapayım.
Hani seviyordun beni?
Ama sen de beni sevdin.
Neyse. Burası.
Benim için bu olay kapanmış. Raporu yazıyorum kadar.
Saatler sonra of ya.
Doğru söylüyor yani, uğraşmak istemez bu işle.
Allah. Of yine bir daha.
Neslihan ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ya ben size bir şey rica etsem. Benim o getirdiğim poğaçaları çocuğa verirseniz o çok seviyor. Çünkü sağ olsun yeterli. Oldu.
Neredeyim ya ben?
Ama o biz bilgiler bundan ki.
En son bu vardı. Sonra buraya geldim.
Ne?
En son ben
Kalp krizi geçirdi.
bu boşluktaydım.
Yalnız kaldım işte.
En son ben şu boşluktaydım ya. Evet, ben düştüm. Buradaki cam kırıktı, ben böyle bir düştüm.
Nasıl öyle şey mi olur lan?
Sonra buraya geldim. Bu ne ya? Böyle evler var, niye? Of of of. Unuttum ya. Fakirler gezmeye gitmişler. Tatil matil yapacaklar. Onlar da bir ay kalacakmış ya. Ben de bu evde kalırım. Gece olsun ya. Gece oldu bari, ben yatmaya gidiyorum. Koş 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 koş. Yarın okul var, şaka yapma. Kes artık. Fakir değilim. Bir ayla benim yatağıma yatma. Arda yatağında yatır. Oh, piş. Piş. Görüşmek üzere be ya.